Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli haftalar diliyorum. Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, kolektifinde en yüksek hayrına olsun diyerek sizler için fincanımı kapattım. Ve bu video sizlerin karşısına çıktıysa siz size uyanları baz alın, enerji size uymuyorsa şayet iptal edin. Ve burada biliyorsunuz ki şifalanmaya ve arınmaya niyet olarak dua zinciri başlattık. on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam. Sizlerin niyetleri ve muratları, hacetlerinin yerine gelmesi adına ben kendi adıma sizlere burada okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim kabul buyursun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi her gün yepyeni birer video yükleniyor. Sizlerden ricam kanala abone olarak enerjileri çoğalması adına bir de beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Biliyorsunuz ki her şey alma verme dengesidir sevgili dostlarım. Kolektife ışık olsun bakalım. Beni kimler konuşturacak? Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biliyorsunuz ki duru görü enerjiyle yorum yapıyorum. Evet, şurada baktığım zaman telvelerin dışında yansıyan burada bir T harfi, özellikle şöyle de göstermek istiyorum. Bakın T ve S harfi yan yana çıkmış. T ve S harfi, bir de şurada R harfi, şurada bir de C harfi var ve şurada on bir rakamı oluşmuş. Bu adınızda veya soy isminizde olabilir sevgili fal sahibi arkadaşım. İki yerden güzel bir haber geliyor sana. Öyle bir haber ki sürpriz bir gelişme. Namaza durmuş bir şekildesin ama tam da aslanın tepesindesin. Büyük bir göz aydınlığı yaşayacaksın. on bir rakamını aldım, kabul ettim diyelim. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Telvelere yoğunlaştığımda sanki e, iki tane böyle bir çift karşı karşıya gelmiş. İki çift ama bakın iki kişi karşı karşıya gelmiş. Ben burada hissediyorum ki sanki iki kişinin kendi hayatıyla ilgili burada denge sorunu olduğunu, burada ciddi bir e, sıkıntı yaşadığını, evliyseniz evliliğinizde, aile üyelerinizde sanki böyle e, baskı, böyle bir denge sorunu yaşandığını ve aranızda uyuşmazlıkların olduğunu ve bu uyuşmazlıktan kaynaklı kırgınlıkların çoğaldığını gösteriyor.
Hoşlanmadığınız, e, rahatsız olduğunuz bazı konular var. Tabii ki bunu dile getirip karşı tarafa söyleyemiyorsunuz. İ-, iki tarafta bakın, iki tarafta aslında, e, burada rahatsız olduğu, şikayetçi olduğu ve bir takım durumlar da var. Siz ondan, o da sanki çevresinden rahatsız. O da kendisi sizin haklı olduğunuzu egosundan, kibrinden size söyleyemiyor. Büyük ihtimal siz bir öngörü yaptınız. Sizin öngörünüz çıktı. Onun çevresi veya tarafıyla ilgili. Bu da gururundan, egosundan sen haklısın diyemiyor. Ve senin de rahatsız olduğun bazı durumlar var. Ve bu konuları artık, e, bastırmayacak ve artık diyorsun ki vakti geldi, günü geldi. Ben de karşı tarafla bunu fazlasıyla konuşacağım ve ben kırıldıysam karşı tarafta kırılsın. Ben nasıl sıkıntı yaşadıysam o da yaşasın ve tuta tuta artık kendini hasta etmek durumuna kadar da getirmişsin. Burası biraz karışık ama siz ne yaşadığınızı çok iyi biliyorsunuz. Ben sadece sizin yaşadıklarınıza tercümanım, biliyorsunuz. Bilinçaltı enerji okuması yapıyorum. Ay kolumu sinek ısırdı. <laughs> Kamera kıpırdadı. Ama burada, e, siz de tabii ki duygu ve düşüncelerinizi, fikrinizi karşınızdaki kişiye konuşacaksınız ve karşınızdaki kişi de size fazlasıyla anlayış gösterecek ve anlayışla da karşılayacak. Artık içinde tutmayacaksın. Eyvallahın da olmayacak. Zaten böyle bir ilahiden de güç geliyor. Bir cesaret geliyor sana. İnşallah diyorum ya, burada artık karşı taraf düşünsün. Çünkü senin artık hiçbir şeye eyvallahın ve tahammülün de yok diyor. Evet. Telvelere yoğunlaştığımda geçmişle alakalı yaşadığınız, geçmişte aldığınız yaralar da var. Ve geçmişteki aldığınız, e, burada yaradan dolayı sizi ben kendinizin tamamen dünyanıza çekilmiş ve kendinizin dünyasına yönelmiş olduğunu bana hissettiriyor. Biraz, e, şöyle bir şey var. Bakın geçmişte her ne yaşadıysanız, geçmişte aldığınız o yaralar sizlere çok ciddi bir şekilde burada travma yaratmış ama bir de tecrübe sahibi olmuşsunuz. Ve, e, biraz sizi tedirgin olarak görüyorum. Tedirgin olarak bana hissettiriyor telveler. Güven konusunda, yenilik konusunda, yeni bir ilişkiye başlama konusunda ve hep böyle bir tedirgin ve hep bir acaba içerisindesiniz. Üzerinizde bir baskı enerjisi var. Üzerinizdeki bu geçmişin yarası, bu geçmişin travmaları hep gözünüzün önüne geliyor ve aklınız çok ciddi bir şekilde karışık. Aslında vermeniz gereken bir karar var. Hayatınızda başlatmanız gereken ya bir ilişki var ya da farklı bir konu var. Ama aklınız geçmişle birleşince çok ciddi şekilde burada zihin karışıklığı yaratıyor.
Aslında bu geçmişi lütfen artık bırakın. Geçmişi ilahi adalete bırakın. Geçmiş geçmişte kaldı ama siz şu ana bakın. Şu an bile yaşıyorsak Rabbimin bize bir hediyesi. Bu şu an yaşıyorsak bizler için bir planı vardır. Çünkü çok fazlasıyla sıkışmış kalmışsın. Ama burada şunu da belirtmek istiyorum ki güven konusunda ya da yeni bir ilişkiye başlama konusunda üzerinde bir baskı var. Üzerindeki travmaların evet geliyor aklına ama harekete geçemiyorsun. Bak harekete geçmek istiyorsun, harekete de geçemiyorsun. Ben şunu çok net hissediyorum ki önümüzdeki dönem ya da önümüzdeki süreçler içerisinde e, burada düşünceni değiştirecek Koç, Boğa, Yay ve Yengeç, özellikle akrep enerjili bir kişi. Bunlar tabii ki Ay burcu, Güneş burcu olabilir. Siz de olabilirsiniz, hayatınıza girecek kişi de olabilir. Böyle biriyle konuşmaya başlayacaksınız ya da böyle biriyle konuşuyorsanız bu kişiye karşı temkinli, bu kişiye karşı çok iyi gözlemleyici ama sonraki hamlelerinde o kişi de sana net ve somut bir adımla geldiği için senin burada sıkıntından tut birçok konuyu yaşadığın dertlerine kadar bu kişi sana maddi ve manevi yönden de destek olacak. Çünkü sen temkinli yaklaşıyorsun ama bu kişi istikrarlı ve e, resmiyete kadar bu işi götürecek. Çok hırslı ve kafasını koyduğunu yapan bir kişi. Yeni bir ilişki de olabilir ama bu ilişki evet sizi kendinize getirecek. Onun yanında kendinizi çok rahat ve kendinizi çok güvende hissedeceksiniz. Ve aradığınız e, tüm özellikler bu kişiye evet mevcut. Bu kişiye mevcut. Resmen bu sizin kabul olmuş duanız. Bakın izin verin lütfen. Ya kafanız çok karışık böyle biri e, arkadaş çevrenizde var ya da iş çevrenizde, sadece siz temkin ve sadece güven ve travma sorunlarından göremiyor ya da karşı taraf size açılamıyor da olabilir. Ama ben sizi bir ilişkiye e, tamamen onun da yanında kendinizi güvende ve çok rahat hissedecek olduğunuzu, çünkü bu kişi sahiplenici bir enerji ve kendinden de fazlasıyla burada e, güvenen bir kişi. Bak kendinden fazla çok güvenen ve ailesi de karakteri de çok sağlam bir kişilik olduğunu bana hissettiriyor. Ve bu evet bir ilişki ile güzel bir e, birliktelik sizlere gözüküyor. Yalnız olan, boşanmış olan arkadaşlarım, hayatınıza güzel bir aşk enerjisi geliyor. Dengede kalacaksınız ve adaletli ve burada sizin istediğiniz şekilde ilerleyecek bir ilişki. Ama geçmişten biri de gelip sizin kafanızı da tam yeni bir ilişkiye başladığınız anda karıştırabilir ama buna da lütfen izin vermeyin. Bu ilişkide adalet olacak, bu ilişkide resmiyet olacak, bu ilişki sizi kendinize getirecek ve siz değil karşı taraf sizi çok sevecek. Bunu da net söyleyeyim size. Evet.
Aslında burada adaletle alakalı. Bakın, adaletle ala- alakalı bir işiniz var. Yani bir mahkeme sürecindeyseniz adaletle ilgili bir işiniz ve bu işinizin olduğu ve bu sürecin sizi artık çok fazlasıyla yormuş olduğunu ve elinizin kolunuzun bu konu netleşmediği sürece hep bağlı kalacağını düşünüyorsunuz. Her neyse bakın bu durum sizin canınızı gün geçtikçe bayağı bir sıkıyor. Planlarınızı ve hayallerinizi de bu adaletle, bu kamuyla, bu e, hukuksal konuyla da ilgili ertelendiğini gösteriyor. Ama şöyle de bir durum var. Bakın sizi çok yoruyor. Evet, maddi de sıkıntı var burada. Ama eliniz kolunuz buradan gelecek bir gelişmeye, bir habere tamamen bağlı olduğunu ama bundan dolayı bir adım da atamıyorsunuz. Geleceğinizle ilgili plan da yapamıyorsunuz. Üzerinizde bir korkunun e, artık çözülmeyecek ya da ben artık buradaki haberden umudumu kestim. Böyle bir araftasın, iklemdesin. O haber gelmeyecek gibi kendi kendinizi yorduğunuzu, düşüncelerle bunalttığınızı da bana hissettiriyor. Bakın e, siz olmayacak gibi düşünüyorsunuz ama burada şunu çok net size söyleyebilirim ki sen olmayacak gibi bu konunun üzerinde düşünüyorsun, gözyaşı akıtıyorsun ama aydınlık var. Çünkü beyaz bir at yansımış. Yani beyaz bir atın tam yanında da bir kupa yansımış. Bu demek oluyor ki çifte şans elde ediyorsun ve sonuç geliyor ve özellikle üç gün üç hafta saat üçe kadar da olabilir. Ama burada tamamen elin kolun bu haberden sonra açılmaya başlayacak ve sonraki hamlen geleceğinle ilgili plan, geleceğinle ilgili düzenlemeler, hayallerin ve hedeflerin olacak. İnşallah tez vakitte burada bir mahkeme varsa, bir dosya varsa, bir beraatlik haber varsa artık bu neyse seni yoran işte bundan sonra seni görsün. Şimdi çevrem fragman izliyor. Bir elin kolun açılsın. Şöyle bir eline kağıdı al. Ondan sonra seni kimse tutamaz sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü beyaz at ve kupa yan yana olması demek hem muradın yerine geliyor hem de olaylar, durumlar çözülmeye başlıyor ve bir kişinin de maskesi düşmeye başlıyor. Bu kişinin maskesi de düşecek. Evet, burada üçlü rakamları bir takip edelim. Yükünü e, tamamen sırtında taşıdığın biri var. Onun da yükünü sırtında taşıyorsun. Biri var ama çok rahatsız ediyor seni. Rahatlığı rahatsız ediyor, bakışları rahatsız ediyor.
Yani o kadar çok fazla e, konulardan, olaylardan, durumlardan rahatsızsın ki bunun da yükünü sırtına almışsın. Kendi derdin, kendi sorunların yetmezmiş gibi bir de onun yükünü almışsın sırtına ve e, onu tamamen enerjisi gerçekten seni fazlasıyla yormaya başlamış ve onun enerjisi sana iyi gelmiyor ve burada bir de sana söz verilmiş. Bu sözü de o taraftan tutulmadığının siniri ve öfkesi var senin üzerinde. Bir işe kalkışıyorsun, onu bile engelliyor bu kişi. Yani burada hep bir köstek, burada hep bir engel, burada onun tarafından hep bir sıkıntı ve ağzı da fazlasıyla yalana alışmış bir kişi bu. Yani bunda bir narsist kişilik bozukluğu var, narsist bir kişi bu. Ve burada söz veriyor, senin gönlünü alıyor. Burada gönlünü alıyor ama kapıdan çıktıktan sonra başı da sıkıntıdan, dertten kurtulmuyor bu kişi. Hatta şöyle her ikisini de destekleyeceğim. Kocaman bir M ve U harfi, Ö ve evet K harfi, bir de Ç harfi çıkmış. Bu kişinin adında ve soy isminde E de olabilir diyor. Bakın evet sıkıntı var artık, şişmişsin yani yüreğin kabarmış. Artık kabarmış. Sen kendini şifalandırıyorsun, kendini toparlıyorsun. Nereden bunun yükünü, sorumluluğunu da sırtıma aldım deyip kendine de kızıyorsun. Ama bu kişi gerçekten narsist ve enerji vampiri. Sana iyi gelmiyor bu birkaç gündür başın dumanlı. Bir işe kalkışıyorsun, bir iş yapmak istiyorsun, onu bile engellemiş. Köstek. Bu kişinin ağzından hayırlı bir laf çıkmıyor. Ama ben sizin bu kişiyi artık pek takmayacağınızı ve artık e, bu ağır yükü de bırakacağınızı hissediyorum. Çünkü burada gerçekten bu kişinin yükünü bıraktıktan sonra kendi düşünceni ve kendi isteklerini ve sadece dengede kalarak da kendi hayatını şekillendireceksin. Hem kendin burada memnun olacaksın hem de bereketin ve şansın açılacak. Aslında bu kişi biraz da basiretsiz bir kişi. Basiretsizin anlamını okuyun sevgili Azerbaycan arkadaşlarım. Bir kez daha sormuştunuz bu soruyu bana. Lütfen anlamını okuyun. Aslında kötü bir şey değil. Yani burada basiretsizlik var. Ee, olacak işlerde olmama gibi. Bazen e, ciddi bir üst üste gelen uğursuzluk, şanssızlık gibi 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 birçok e, sıkıntıdır basiretsizlik. Bazen deriz ya basiretim bağlandı, nasıl ben bu kelimeyi konuşamadım ya da nasıl ben bu duruma geldim gibi ama inşallah bu kişi biraz da basiretsiz, bunun enerjisi de sana iyi gelmiyor ama pek de takmayacaksın artık, bu ağır yükü de bırakıyorsun ve düşünceni ve isteklerini sadece dengede tut. Lütfen net kararlarla artık e, burada kollarını sıva ve hayatınla ilgili başlatacağın ve tamamen girişimde bulunacağın birçok konuyla da ilgili başarı da görüyorum.
Belki şöyle bir şey var. Ona bir şeyleri söyleyemiyorsun. Kırılmasın, incilmesin diye. Yani rahatsız olduğunu, hayatında olmasından pek memnun olmadığını biraz da mesafe koymuşsun ama sanki burada kendi kendine konuşarak zihnini, kendini bunaltıyorsun. Bence lütfen konuşmalarını erteleme, iyi gelmediğinden tut, onun anlayacağı bir dille konuş derim. Çünkü bu durum seni kaygılandırıyor ve zihnini de bunaltıyor. Fazlasıyla bunalmışsın. Bu da endişe ve kaygı oluşturuyor diyor sizlere telveler. Evet, şimdi önümüzdeki günlerde e, bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıç iki durum arasında yaşadığın sıkıntıyı planlı bir şekilde bu başlangıçta çözmeye başlıyorsun. Ve sizi de e, burada tebrik edenler, hatta nasıl yaptın diyerek, nasıl bu konunun üstesinden geldin, nasıl çözdün diyerekten de sizin rekabetçiniz size burada bir tebrik edecek. Bunu da söyleyeyim. Bakın, önümüzdeki günlerde başlangıç yapacağınız iki durumdan bir tane başarı görüyorsunuz ve burada yaşadığınız bir sıkıntı var. Bu sıkıntı sizin gerçekten artık sabrınızı zorluyor ama bu sıkıntıdan da planlı bir şekilde kurtuluyorsunuz. Planlı bir şekilde strateji yaparak kurtuluyorsunuz ve sizi terk eden insanlar ve sevdikleriniz olmuş. Bunlarla aranızda bir kırgınlık yaşanmış. En önemlisi sizin burada yalnız bırakan bir kişiye çok gücenmişsiniz. Ona çok bel bağlamışsınız. Bir kişi var ki o sizi terk etmiş. Ve e, burada evet, insanlar sevdiklerin hayatından gitmiş, seni yalnız bırakmış ama bir kişiye ayrıca çok kırgınsın. Derin bir kırgınlığın var. Bu kişiye çok bel bağlamışsın, çok güvenmişsin. O kadar içini yakmış ki bu terk edip giden kişi, evet bu terk edip giden kişi özellikle e, geçmişiyle ve seninle olduğu süreçte de hayatıyla da ilgili yalanlar konuşmuş. Aslında o geçmişiyle bir bağlantıyı ya da bir bağlılığı bitirememiş. Sanki böyle bir şeyler mecburi gibi olmuş. En zorlu, en sıkıntılı günleri seninle atlatıp yara bandı gibi düşünebilir misiniz? Böyle mi düşündünüz? Beni yara bandı gibi kullandı. Kurban edilmişlik bir psikoloji içerisine de girmişsiniz. Ama buna çok bel bağlamışsınız, çok güvenmişsiniz, inanmışsınız. İyi olacaktı, biz böyle olacaktık gibi düşüncelere sizi gerçekten hayallere kadar kurdurup inandırmış ama çekip gitmiş ve geçmişiyle ve sizinle olduğu süreçlerde de yalan konuşmuş. O bir bağı bitirememiş. En zorlu günlerin seninle atlatmış ama Evet, acısını, burada birçok konuyu maddi manevi desteği siz vermişsiniz. Sizin, sizin tamamen ben onun hayatında bolluk ve bereket, güç ve kudret enerjisi sizde görüyorum. Bu kişi ex partner, eski eşiniz olabilir. Çünkü bu kişi siz e, ama bu kişiyle siz bitmemişsiniz. Bağ, yani bağı kopmamış, enerji kopmamış. Ama size baktığımda evet, heyecanınız kalmamış sadece. Ona karşı sanki onunla tekrarı olsun istemiyorsunuz. Belki evliyseniz aranızda bir çocuk bağlantınız varsa çocuğunuz hatırı için, ama bu kişi size geldiğinde eskisi gibi böyle bir sevgi, eskisi gibi ona karşı ilgi, enerji bir kısmınızın olmayacağını hissettirdi bana. Çünkü ona karşı evet, böyle artık tekrarı yok sizde. Bazı şeylerin tekrarı yok, istemiyorsunuz. Korkuyorsunuz başlamaya, korkuyorsunuz ona şans vermeye. Gelse de tek tek eski dosyaları açıp onunla yüzleşmek istiyorsunuz ve siz bu yüzleşmeden sonra, kararınızı verdikten sonra bir kısmınız artık hayatına sıfırdan başlayacak. Sıfırdan bir başlangıç yapacak. Bir kısmınız da artık ne halin varsa gör. Yani ben elimi taşın altına koymayacağım. Sen mücadele edeceksin, sen emek vereceksin diye böyle bir direttireceksiniz. Yani kolay kolay onun yalanlarına inanmayacaksın. Ama şunu da net söyleyeyim, o size daha çok gelir gider. Size daha çok gelir gider. Çünkü burada yine söylüyorum, sizin hayatınızda ilahi tarafından gelecek bolluk, şans, fırsat, imkan, çevre. Burada çok güzel bir kapı da açılıyor. Siz de bazı konularda artık harekete geçiyorsunuz ve son sözü siz söyleyeceksiniz. Siz de bazı konuları artık önünüze gelen fırsatları değerlendirdikçe, bu eskiler geldikçe de son sözü siz söyleyeceksiniz. Evet. Ama size bereket getirecek. Bakın bu kapı size bereket getirecek. Birçok konuda özel şanslar, özel, özel şanslar elde edeceksiniz. Sürprizler geliyor, paketler geliyor, sizi mutlu edecek telefonlar alacaksınız ve siz bir konuda zafer kazanacaksınız. Önümüzdeki günlerde e, şunu çok net hissediyorum. Elde edeceğiniz bir başarı ve özellikle bir de yer değişimine kadar götürecek bu başarı sizi. Bu süreçte biraz yorulacaksınız, biraz sıkılacaksınız ama şansınıza da güvenin. Böyle aileden destek, aileden hayır, fayda da göreceksiniz. Maddi konularda destek gelecek ve özellikle ortaklı bir iş ya da ortaklı bir plan ya da ortaklaşa yapmak istediğiniz bir konuyla ilgili yirmi ikisine kadar bir gelişme yaşanacak ve bu gelişmeler sizin yüzünüzü güldürecek. Bazı işlerinizde değişimler, fırsatlar elde edeceksiniz ve Allah'ın sistemi gerçekten planına güvenin. Siz olmaz dediğiniz artık Ben bittim, dibi gördüm, artık ben toparlanamam, belimi doğrultamam dediğiniz bir konuyla ilgili bir mucize yaşayacaksınız sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü çok güzel bir e, gelişme var burada. Bakın yine isimler, hatta adınızda soyadınızda da olabilir. Burada A ve E harfi, N ve D harfi. Evet, çok net bir şekilde şöyle yakınlaştırarak Ş harfi de yansımış. Sizleri ben toprak ve su enerjisi olabileceğinizi hissediyorum ama bir güç geliyor ki artık e, siz kendinizi göstereceksiniz ve rekabetçilerinizden, en yakın böyle arkadaş çevrenizden biri size gizli bir düşmanlığını burada e, yüzünü gösterecek. Bakın siz ona fırsat bile vermeyeceksiniz. Son hamleyi siz yapacaksınız. Ülüğünü sıkacaksın, ülüğünü. Bunun düşman olduğunu, hasetçi ve fesat olduğunu bildiğin için zaten sen de ona göre bir strateji yapmış ve tedbirini almış olduğun için ülüğünü sıkacaksın. Terse dönecek. Düşmanlığı tersine dönecek. Ne sana, ne ailene, ne malına, ne mülküne. Yani burada zarar veremeyecek. Çünkü bunu çok iyi biliyorsun. Sen düşmanını kendine yakın tutmuşsun ama o da zaten burada yüzünü gösterecek. İnşallah dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. yirmi bir dakika beni konuşturan Rabbime hamdü senalar olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Bazen akıcı oluyor, bazen de enerjiler beni gerçekten konuştururken zorlatabiliyor. Bu arada Ee, gerçekten çok yoğun bir süreçteyim. Kurşun da dökeceğim. Ama diğer döktüğüm kurşun videolarını izleyin arkadaşlar. Orada e, hiçbir şekilde sizler anne adınızla baba adınızla niyet alıp dinlediğiniz sürece sizi rahatlatan benim konuşmam değil. Rabbimin emri ve izni ve ondan gelecek şifa. O yüzden diyorum dualarımızı bırakmayalım. Bol bol tevekkül edelim. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olarak enerjileri çoğaltın. Hoşça kalın. Bu arada ay bir şey daha söylemek istiyorum. Özel randevu almıyorum sevgili dostlar.